Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ıspanağı difrizde, buzlukta nasıl saklarız onu sizlerle paylaşacağım. Fazlaca bir ıspanağım var elimde. Ispanakları ayıkladım, temizledim. Suya bastıracağım. Şöyle bir yarım saat beklettikten sonra yıkayıp kurutacağım ve daha sonra daha sonra doğrayacağız. Buzdolabı poşetlerinde nasıl saklayacağımı sizlerle paylaşacağım. Çok güzel oluyor, hazır oluyor. Kolaylık oluyor bize. Çünkü iki kilogram kadar ıspanağım vardı. Bir kısmını yemek olarak hazırladık, tükettik. Geri kalanlar baktım bozulacak. Dedim bunları da değerlendirelim. Bunları da gereği olduğu zaman börek yaparız, kavurmasını yaparız, iyi olur diye düşündüm. Güzel, fena değil ıspanak. Şimdi leğenimin içerisine alıyorum. Yine bakacağım, sararmış olanlar varsa onları da tekrar ayıklayacağım. Güzel bir şekilde hazırlayacağım ıspanağımı. Küçük, gayet güzel bir ıspanak, fena değil. Ispanağımı burada yıkayacağım. Şöyle bir on on beş dakika önce suya bastırıp bekleteceğim. Daha sonra da yıkayıp, süzdürüp, kurutup doğrarken tekrar sizinle paylaşacağım. Ispanağım yıkandı, tertemiz oldu. Suyu da biraz süzüldü. Şimdi doğrayacağım ve buzdolabı poşetlerine artık kaç poşet olursa ona göre ayarlayacağım. Tahtamı aldım. Doğramaya başlayacağım. Küçük küçük güzel ıspanaklar. Hazır olacak elimin altında. Çorbalarda da kullanılabilir. Salatada kullanabiliyorum. Ben çok seviyorum. Bu küçük küçük olan kuzu ıspanaklardan salatalarda da kullanıyorum. Gayet de güzel oluyor. Çok faydalı bir sebze.
Bu şekilde doğrayacağım. Önce doğrayıp hazır edeceğim. Daha sonra poşetleyeceğim. Burada bir leğenim var. Buna içerisine ilave ediyorum. Ve doğramaya devam edeceğim. Tamamı doğrandı. Şimdi çok az bir miktar kaldı. Onu da doğruyorum ve poşetleyeceğim. Baya bir uğraştırdı yıkayıp temizlemek. Aslında bazı arkadaşlar doğru, doğradıktan sonra yıkıyorlar ama o zaman vitamin kaybı olabiliyor. Böyle daha sağlıklı, doğramadan yıkamak daha da güzel. Şimdi tamamını doğradım. Hazırladım. Poşetime alıyorum. Bu şekilde poşetlere dolduruyorum. Çok öyle sıkıştırmıyorum ki ezilmesin. İki poşet çıktı. Şimdi şöyle içerisinde hava kalmasını istiyorum. Bu şekilde hemen bir düğüm atacağım.
İki poşet ıspanağımız oldu. Hazır elimizin altında. Kolaylık olur. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.